Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bilim Çocuk Dergisi'ni inceleyip içinden neler çıkmış onlara göz gezdireceğiz.
Bilim Çocuk Dergisi'nin Mart ayı serisinden bahsediyoruz.
Evet.
Bu arada bunu da belirtmek istedim. Evet, Karyacığım söz sende.
İlk önce Bilim Çocuk Dergisi'nde büyük veri konumuz. Büyük veri bilgisayarların büyük verileri falan. Burada ise birisi esnediğinde nasıl esneriz gibi şeyler var. Bunları okuyup bakacağız.
Öğreneceğiz. Tamam, dijital verileri nasıl saklıyoruz?
Şöyle.
La ilgili çok merak edilen konular yer alıyor.
Birinci sayfamız böyle.
Biraz daha yaklaştıralım.
Sayfamızı çevirelim. Burada içindekiler diye gök bilimleri okuyalım. Tüm dünyanın dijital verileri nerede birikiyor? Yazılım geliştirmek için bir yarışa hazır mısınız? Başka bir gezegendeki ağırlığınızı hiç merak ettiniz mi? Kozmi öğrendiklerini size anlatmak için sabırsızlanıyor.
Yine efsanevi konu çeşitleriyle Bilim Çocuk Dergimizin içindekiler kısmını şöyle bir göz gezdirelim.
Ne var ne yok, simit ve peynirle bilim insanı öyküleri en sevdiğim köşe. Bu arada.
Evet, burada yine neler anlatıyor?
Bu kadar çok veriyle ne yapılır? Kim nerede ne alıyor? Kabuğunun dışındaki dünya.
Açalım sayfalarımızı istersen.
Açalım.
Bakalım neler varmış.
Bekletmeden. Antarktika buzullarından kopan buzdağı.
Oo, çok güzel bir konu. Evet, diğer sayfamıza geçelim.
Güneş sisteminde 9. gezegen var mı diye bir konumuz daha var. Dodo'yu geri getirme çalışmaları. Çok tatlı bir kuş.
Dodomuz da çok tatlı. Evet, diğer sayfamıza bakalım.
Şöyle. Diğer sayfada küresel iklim değişikliğine karşı yardımcılarınız filler.
Evet, burada da fillerimizi görüyoruz.
Burunları çok uzun. Yan sayfada kentleri ağaçlandırmak yaz sıcaklarının etkisini azaltabilir diye bir konumuz var. Zonguldak'ta yeni canlı türü keşfedildi. Bembeyaz arkadaşlar. Ben de gördüğümde biraz şaşırmıştım.
Vay, ne kadar ilginçmiş.
Gökgöl Mağarası'nın turist sıklıkla ziyaret ettiği bir yermiş.
Da bulunmuş değil mi? Evet, diğer sayfamıza geçelim.
Çevirelim. İşte benim sevdiğim köşeye geldik. Simit ve peynirle bilim insanı öyküleri.
Evet, bu da çok eğlenceli. Bunu da biraz sonra birlikte okuyalım.
Evet.
Siz de aldığınızda arkadaşlar bu sayfayı çok beğeneceğinizi düşünüyorum.
Ben çok beğeniyorum bu sayfayı.
Evet, şöyle.
Şöyle gösterelim.
Bu kadar çok veriyle ne yapılır?
Evet, bu kadar çok veri ne yapılıyor? Dijital ortamda bununla ilgili de çok güzel bir çalışma var.
Kuleler var.
Bu kadar çok verimiz nerede saklanıyor?
Evet.
Çevirelim.
Burada da böyle
Veri bankaları.
burada veri bankaları ile ilgili bilgiler var.
Evet.
Burada kim nerede ne alıyor? Derya, İrem, Rıza, Nazlı, Selim. Hepsi de çok şeker kızlar.
Orada bir erkek var.
Ay, Rıza.
Hatta iki erkek var.
İki erkek. Evet. Rıza, Selim.
Evet, burada da.
Burada kim nerede ne alıyor? Şimdi alışveriş yap. Şöyle.
Burası da güzel bir sayfa.
Burada da not var. Rıza'nın adı yaşadığı kentin adına çok benziyor diye notlar verilmiş. Burada da İstanbul, şöyle Ankara, Rize, Kars, Antalya çevirelim. Burada da kabuğumun dışındaki dünya, kaplumbağalar. Bu da çok ilginç bir
Evet, kaplumbağalar.
bilgi veriyor.
Evet, bakalım diğer sayfaya da geçelim. Biz böyle kısa kısa geçelim ki arkadaşlarımız da merak etsinler
Problem çözme maratonuna hazır mısınız diye bir sayfamız daha yer alıyor.
ve okusunlar.
Çevirelim. Burada çoban robotu yönlendir.
Burada da güzel bir oyun var.
Burada da çok güzel bir oyunlar, renkler ve yönler. Ben bunun bir fok balığı olduğunu
Düşünüyor.
düşündüm. Bir de tavşana da benziyor bu arada.
Yani
Salyangoz var altta. Çok güzel bir oyun.
devam edelim.
Kodlama yani. Burada beynimizin yansıtıcıları ayna nöronlar.
Bu konu çok hoşuma gitti.
Evet. Burada da yine insanlar var. Çevirelim. En güzel konu beyin konusu. Ne diyor? Peki ayna nöronlar nasıl keşfedildi? Diye bir bilgi var. Beynimiz aslında arkadaşlar bembeyazmış. Beyaz bir renkmiş. Onu söyleyeyim.
Öyle mi?
Evet. Nöron bulmacası var burada. Şöyle gösterelim. Bu da güzel bir etkinlik. Burada nedir bu kütle? Böyle arkadaşlar. Burada da böyle. Aynı konu. Burada da güneş sisteminde küçük bir gezinti. Burada kara kulak
Aa, ne kadar tatlı bir hayvan.
bizim kedilerimizin abisi. Burada güzel bir resim çizelim.
Muğla'da görülmüş arkadaşlar bu arada.
Çok güzel bir hayvan. Mavi gözlü. Dünyadan uzaya giden malzemeler diye bir sayfamız var.
Böyle konu anlatımları.
Hızlı hızlı geçiyoruz ama.
Burada uzay takımı iş başında diye bir oyun var. Antarktika maceraları, gökyüzünde doğadan ilham alan tasarımlar, planetaryum, sözcüğü bul karelere yerleştir etkinliğimiz. Arkadaşlar burada ise sizlere asıl göstermek istediğim bir yapboz var. Bunu buraya sonda yapacağız.
Evet.
Burada kitap toplama kampanyası var. Böyle bir etkinlik var yani. Burada karanlık madde nedir diye bir etkinliğimiz var. Hayvanlardaki yağ tabakası ne işe yarar diye bir evde bilimimiz var. Çizmeli harikalar, sıcak hava balonu diye bir okumamız var. Burada ise sıcak hava balonu ile ilgili bilgiler verilmiş yan tarafta. Geçelim. Mikrodalga fırın nasıl çalışır diye bir
Oo, bak.
çok
Çok güzel bir konu daha.
konu daha var. Burada gökyüzündeki ikizleri gördünüz mü? Oo.
Yaklaştıralım.
28 Mart'ta Ay İkizler takım yıldızı doğrusunda ve Mars'a yakın konumda olacakmış. Çevirelim. Burada düşünerek eğlenelim sayfası var. Bu arada çok eğlenceli. Burada arkadaşlarımızdan gelen şahane mektuplar var ki arkadaşlar çok güzel yazmışlar. Hepinize bu yazdıklarınız için çok teşekkür ederiz. Biz de çok beğendik yazdığınız şeyleri. Ben de yazacağım bu arada. Burada resimler var. En çok beğendiğim koala şu arkadaşlar.
Yine.
Elif Aydın.
Gerçekten tebrik ederiz. Hepsi birbirinden güzel.
Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar dergimizi tanıttık. Sıra geldi dergimizden çıkan şeylere. Burada arkadaşlar bir havacılıkla ilgili terimler diye bir şeyimiz var. Resimlerimiz var.
Evet. Apron, yedek meydan, kabin basınçlandırma, yer hızı, gerçek hava hızı ve ettokritik yakıtı diye burada havacılık terimleri yer alıyor.
Çok güzel.
Burada da zaten arka kısmında da açıklamaları yer alıyor.
Alıyor.
Diğer kartlarımıza bakalım.
Burada puanlama var arkadaşlar. Mesela 2 puan, 3, 5 puan, 10 puan, 20 puan, 30 puan.
Evet, puanlama var. Diğer dergimize geçelim.
Diğerkinde de soru görev kartları yer alıyor arkadaşlar. 2 tur bekle.
Burada bir oyun var sanırım.
Evet.
Hem puanlama hem de soru sorma kartları.
Bilgi kartlarımız, görev kartlarımız var.
Güzel bir oyun.
Arkasında da bilgi kartlarının görevleri var. 2 tur bekle, 1 tur bekle diye bilgi kartımız.
Bir oyun. Evet.
Burada bilim çocuk bunları arkadaşlar böyle kutularına koyuyorsunuz. Kaybolmuyor. Ben de bunun koleksiyonu yaptım.
Evet. Burada kesip içerisine koyuyoruz.
Kağıtlarımız mevcut.
Tekrar kullanmak için. Yine havacılıkla ilgili terimler açıklamalarıyla birlikte yer alıyor.
Hepsinde farklı bilgiler yazıyor. Burada piyon oyunumuz var.
Evet, demek ki bu puanlamalar piyon oyunumuz için.
Bir de arkadaşlar böyle bir oyunumuz var açıkçası. Biraz şöyle.
Bir açalım onu.
Kocaman arkadaşlar, sığdıramadık.
Şöyle açalım.
Böyle arkadaşlar kocaman bir oyunumuz yer alıyor.
Evet. Bilim Çocuk Dergisi Mart ayı serisini size kızımla birlikte göstermeye, anlatmaya çalıştık.
Evet arkadaşlar.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Burayı da evet,
Şimdi biz burada yer alan etkinlikleri yapmaya başlıyoruz. Buradaki planetaryumda içerisinde yer alan, şuradan göster Karyacığım.
içerisinde yer alan bir yapbozumuz var. Bu yapbozu tamamlayacağız.
Bunu tamamlayacağız.
Yapınca görüşürüz.
Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Bilim Çocuk'la kalın.
Evde kalın. <laughs> Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladık. Çok da güzel bir yapbozumuz ortaya çıktı.
Planetaryumda, pardon.
Gösteri.
Planetaryum. Evet. Aferin sana Simay.
Planetaryumda gösteri.
Aferin sana. Ellerine sağlık.
Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik.
Diğer oyunları da hoşça kalın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyoruz. Eğer Bilim Çocuk dergilerinin devamını istiyorsanız like atmayı unutmayınız. Bay bay.
Evet, videoların devamlı için bizi takip etmeyi de ihmal etmeyin.
Evet. Görüşürüz.